Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere strafor kutulara ekmiş olduğumuz tohumlarımızın çimlenme sürecinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi tohumlarımızı strafor kutulara ektik ve gayet güzel bir şekilde çimlenmişler. Bunları yirmi altı Şubat'ta ekmiştik bu tohumları. Ee, bir haftada çimlenmeye başladılar. Sonra on beş gün olduğunda hepsi çimlenmişti. Daha sonra biz bunlara evin içinde olduğu için led ışıkla ışık veriyoruz. Şurada şöyle biraz göstereyim, ledimiz var. Ee, devamlı e, sabahtan akşama kadar biz bunlara ışık veriyoruz. Neden ışık veriyoruz? Ee, evin içerisinde olduğu için e, karanlık oluyor, güneş ışığını alamıyor ve sıcak olduğu için de boyları uzamaya başlıyor. Boyları uzadığı için de e, sapları cılız kalıyor ve e, devriliyorlar fideler ve bu şekilde fidelerimiz e, boşa gitmiş oluyor. E, tohumların cinslerinden de bahsedeyim. Şuradakiler e, sivri biber, ortadakiler Charleston biber, e, sağ taraftakiler kıl biber. Burada ben bir hata yaptım arkadaşlar. Bu hata da bu biberlerin tohumlarını çok sık dikmek oldu. Gördüğünüz gibi gayet sık bir şekilde e, fakat gelişimleri de güzel. E, ikinci yapraklarını da çıkartmışlar. Şöyle baktığımızda biraz sonra e, kamerayı da tripod'dan alıp gösteririm size. Bunların gayet güzel, gelişimleri güzel. Ee, bir hata da bunu biraz daha tam doldurmak gerekiyor. Bu kutudan kafalarını çıkartmak için biraz daha uzatıyorlar kafalarını. Fakat şu anda herhangi bir problem yok. Devamlı ışık verdiğimiz için evin içerisinde de sıcak olduğu için fazla da sulama yapmıyorum boyları uzamasın diye. Boy uzaması burada çok önemli. Dediğim gibi e, bunu boylarının uzadığı zaman devrilip yıkılabiliyorlar. Tabii e, gün içerisinde de havalandırmak gerekiyor. Şu anda evimizin içerisinde durduğundan havalanması da önemli. Başka bir çözüm de havalandırmaya, buna bazı sistemler kuruyorlar. İşte bu ledleri yaktığımız kablodan bir fan vererek yukarıdan geçittirerek, direkt üstüne değil de yukarıdan böyle bir sirkülasyon yaparak bunların buradan havalanmasını sağlıyorlar. Havalandığı zaman da bu kökleri, dalları iyi gevrekleşiyor, sertleşiyor. O da önemli bir husus. Şu anda dediğim gibi tam bir ay olmuş. yirmi altı Şubat'tan yirmi dört Mart'a kadar bir aylık gelişimler bu şekilde. Bazı çiftçiler diyor ki ya bu kadar sürede bu kadar gelişmez. Ona, onlara da açıklamamız şu, şu şekilde oluyor. Hani bazı yalan söylüyorsun sen gibi e, şeylerde bulunuyorlar. Evin içerisinde olduğu için biz biber tohumlarını beş on gün içerisinde çimlendirmeyi başarabiliyoruz, sıcaklığını kontrol ettiğimiz için. Yoksa e, açık tarla e, seracılıkta yapılan ekimlerde on beş gün içerisinde, on beş günden erken tabii çimlenmesi zor. on beş günle bir ay içerisinde çimlendiriyorlar onlar. Biz evin içerisinde olduğumuz için çimlenme beş günle on gün içerisinde olabiliyor. Şöyle biraz da yakından e, video çekelim. E, ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Gördüğünüz gibi gayet sık ve e, gelişimleri güzel. Ama sık olması sıkıntı. Dediğim gibi ben buraya çok tohum atmışım. Yani bunun yarısı kadar tohum atsam e, yeterliydi. E, bu sivri biber, bu Charleston biberimiz, kıl biberimiz bu da. Her biberin kendine göre yaprak yapısı ve şeyi olabiliyor. Şimdi burada Charleston biberleri görüyorsunuz. Biraz daha kolay gelişmiş, e, serbest olduğu için. Bunlar biraz daha sivri biberler sık kalmış görüyorsunuz. Bunları aralardan çekip başka bir kaplara, viyollere alarak bunların da seyrelmesini sağlayabiliriz. Fakat e, bu şekilde de kalsa da çok da bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü biz bunlara devamlı ışık veriyoruz. Şimdi şu ışıklarımıza bakalım. Şöyle iki tane şerit ledim var. Ben bunları bitkiler için özel yaptım. E, dört çeşit renk var bunlarda. Şöyle size göstereyim. Bu arada fidelerin üstüne de düşürdük. E, şöyle e, dört çeşit renk var fakat burada sadece e, yeşil yok. Yeşil ışık e, şey yapmıyor, fayda etmiyor. Onun için yeşil ışık kullanmıyoruz. Siz böyle dört çeşit yapmanıza gerek yok. Buna full, full spektruma benzetmeye çalıştım ben. E, dört çeşit yapmanıza gerek yok. Sadece beyaz da olabilir. Beyazın içerisinde tüm renkler olduğu için beyaz şerit led alıp bunlara bu şekilde ışık verdiğinizde bunlar gayet güzel şekilde gelişecektir. Bu aşamadan sonra su ihtiyacını haftada bir kere bile verebilirsiniz. Zaten şöyle baktığımızda bunun dibi nemli bakın. Ee, böyle nemli ise ne yapmıyoruz? Su vermiyoruz. Bunların tipinden e, su ihtiyacını anlayabiliyoruz. Böyle yapraklarını büküyor, uçlarını kıvırmaya başlıyorlar. O zaman su vereceğiz. Neden suyu az veriyoruz? Çünkü boylarının çok uzayıp da e, kırılmasını istemiyoruz. Bu şekilde fidelerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. E, bu bir, herhalde üçüncü, dördüncü videomuz strafor kutularla ilgili. E, biber yetiştiriciliğinde fidesini. E, bunun devamı da gelecek inşallah. Diğer videolarda da bunların daha da çok gelişmişliğini gösteririz. Belki de bir ayırma videosu yaparız viyollere. Ayırdığımız zaman da e, gayet güzel gelişimleri güzel oluyor. Dediğim gibi bunları bu kadar sık ektiğimiz için özellikle kıl biber bayağı sık olmuş görüyorsunuz. E, Charleston iyi. Sivri biber de sık olmuş. Bunları ne yapmamız gerekiyor? Seyreltmemiz gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.